Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, elin adamı gelmiş Anadolu'yu talan ediyor. Hemen her bölgeden, neredeyse her ilde, vahşi madenciliğe karşı, eylemler yapılıyor, yöre halkı sesini duyurmaya çalışıyor. Bu eylemi başlatanlar, doğa harikası yerlerle ilgili fotoğraflar da gönderiyorlar. Bugün Trabzon'a gidelim, doğa harikası Uzungöl önemli ölçüde elden çıktı. Çaykara'da kaçak yapılara göz yumuluyor, şikayetçi, şikayet ettiğiyle kalıyor. Çaykara'yı yazmaya başladığımda bu kez Trabzon'un Araklı ilçesinden yükselen feryadı duydum. Çaykara Uzungöl'ün otuz kilometre uzağında Balıklı Göl ve Aygır Gölü bulunuyor. Uzungöl'ü bitirenler, şimdi bu göllerin çevresinde kafeler açıyor, ziplineler kuruyor. Bunların mülkiyetinin hazineye ait olmadığı anlaşıldı, söz konusu bölgenin doğal sit alanı içerisinde kaldığı belirtildi. Ruhsatsız ve izinsiz yapıların, ziplinelerin hakkında Çaykara Belediyesi'nin üzerine düşeni yapması gerektiği belirtildi. Çaykara Belediyesi görevini yapmış olsa, zaten bunlar yaşanmayacaktı. İzinsiz işletmelere gıda işletme kayıt belgesi verilmemesi ve verilenlerin iptali yazıda belirtiliyor. Genel tuvaletler kurulmuş göl kenarına. Onlar o güzelim gölleri kirletiyor ki hem de ne kirletme. Eyüp Işıldak'ın şikayetleri için, haklısın, deniliyor. Siyasi güçlerinden çekinildiği için bir şey yapılamıyor. Ne yapsın, sonunda Çaykara Cumhuriyet Savcılığına suç duyuruşunda bulundu. Bakalım, vali, ilgili müdürlükler harekete geçirebilecek mi? Biz takip edelim. Çaykara'daki göller tehlike altında. Gidelim Araklı yaylalarına. Yine Trabzon. Bu kez Araklı'dayız. Pazarcık, Yeşilyurt Yılantaş Yaylası otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde turizm alanı olmaktan çıkarıldı. bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nde yapılan ihaleyle maden ruhsatları ihaleye çıkarıldı. İhale, sekiz yüz kırk milyon T L veren Sayer Enerji Şirketi'nde kaldı. Çevresel Etki Değerlendirmesi, Ç E D, raporu için hazırlık yapılıyor. Kenan Çebi, bizim yaylalarımız, dağlarımız su sarnıçlarımızdır. Dağlardan süzülen sular, Karadeniz'e doğru toprakları sular, içme sularımızı da oluşturur. Derelerimizi, su kaynaklarımızı zehirlemek, canlılara, ölüm, demektir. Karadeniz halkını yok saymak ve bu bölgede göçe zorlamak demektir. Yaylalarımızın, Karadeniz halkında önemi ve yeri çok büyüktür. Bu halk yüzyıllarca bu bölgelerde tarım ve hayvancılık yapmış, neslini devam ettirmiştir. Buralarda yetişen gençler, bu ülke için savaşmış, canını vermiştir. Buralar bizim vatanımızdır, diyor.
Araklı yaylarının fotoğraflarını göndermişler. Olmaz böyle güzellikler. O yaylalar bir kültürdür. Birçok köyün toplandığı, dostlukların, arkadaşlıkların, hısım akrabalıkların buluştuğu yerdir. Oralarda ağıtlar yakılır, türküler söylenir, insanların sosyalleştiği yerlerdir. Karadeniz'de ve Anadolu'nun birçok yerinde bu yaşam kültürü yok ediliyor. Karadeniz'in sahillerini taşla, toprakla, çimentoyla, asfaltla doldurup yol yaptılar. İnsanları denizden kopardılar. Şimdi de dağlara, maden adı altında zehir depoları yerleştirmek istiyorlar. Sülük gibi çekiyorlar. Araklı Karadere Vadisi yaklaşık yetmiş kilometre uzunluğundadır. Salmankaş geçidiyle Bayburt'a bağlanır. Tarihi İpek Yolu güzergahıdır. Tarihi köprüleri, haberleşme kaleleri ve hanları vardır. İnanılmaz güzel tabiata sahiptir. Ormanları, yeşillikleri, şelaleleri ve çiçekleri her tarafı süsler. Ayı, geyik, kurt başta olmak üzere onlarca hayvana ev sahipliği yapmaktadır. Göçmen kuşların konaklama ve üreme alanlarıdır. Yıllarca insanlığa hizmet etmiş ve etmeye devam edecek bu canlı tabiata nasıl kıyarlar? Kanada, Amerika, İngiltere, Almanya ve Avustralya şirketleri ve onların yerli ortakları ülkemizi parsellemiş durumda. Afrika'da yaptıkları gibi topraklarımızı da sülük gibi emip madenleri alıp götüreceklerdir. Bizlere de milyonlarca ton zehirli moloz yığını bırakacaklar. Millete, devlete hiçbir fayda sağlamayan bu maden ruhsatları nasıl peynir ekmek gibi ihale ediliyor? Kendi ülkelerinde ağacının dalını kesmeyenler Anadolu'yu tıraş ediyor. Bu tamamen işbirlikçilerle yapılmış bir sömürüdür. Vahşi madencilik. Pandemi döneminde temiz hava, gıda ve suyun önemi anlaşılmıştı ama çabuk unutuldu. Dünyada önemi artan değerler toprak, su ve ormandır. Bunu iyi bilen ülkeler kendi topraklarına dokunmazken ülkemizin her tarafını delik deşik ediyorlar. Daha fazla tahrip etmek için de dağlarımızdan, yaylalarımızdan elini çekmiyorlar. Yeraltı zenginliklerimiz tabi çıkarılacaktır. Ancak bunun kurallarına göre yapılması gerekiyor. Bizde kural diye bir şey yok. Vahşi madencilik, almış başını gidiyor. Vahşi madencilik yapanlar meydanı boş bulmamalı. Tek yumruk olup bunlarla mücadele edilmeli. Savaştan geri kalan topraklar yeşerir, ekilir, biçilir. Madenden geri kalan zehirli topraklar ise yıllar boyu asla yeşermez, ekilip biçilemez. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?